Bilgitekno nokta com'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Erdal ve bugün sizlerle yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusu Minecraft gerçekçilik modu, shader pack'leri nasıl kurulur, nasıl yapılır bunu göstereceğim. Birçok yerde araştırdım, YouTube'da gezdim. Sağ tarafta ekranda da görüyorsunuz Minecraft iki gerçekçi mod, Minecraft gerçekçi mod, bir dünya ev, e, dosya, bir dünya program gerektiriyor vesaire. İşte yabancılar anlatmış, hepsine baktım ama çoğu çalışmıyor veya shader pack'leri ücretli satıyor. Yani inanılmaz sistemlerde inanılmaz gerçekçi Minecraft e, pack'leri uygulamışlar arkadaşlar. Çok beğendim. Bayağı bir uğraşlarım sonucunda bir tane kendime göre mod shader gerçekçilik pack'i buldum arkadaşlar. E, bunu üç paket halinde aslında ayrı ayrı indirmenizle uğraşmamanız için üçünü tek paket halinde dört yüz megabaytlık bir R A R yaptım ve web sayfamızda yayına sunuldu arkadaşlar. Aynı şekilde de Minecraft'ta dokuz yüz megabaytlık dört adet sürüm mevcut. Bir tanesi de en son sürüm alanın bir altı hemen bir nokta on dört nokta dört sürümü arkadaşlar. Extreme Java Edition sürümü. E, gayet e, oyun çoklu oyuncularda da oynanabiliyor. Minecraft fazla oynamıyorum ama yalan yok, arada girip oynuyorum. Çok keyifli bir oyun. Bunu gerçekçilik modu katarak biraz daha gör-, e, görselleri üst seviye taşımak istedim. Acaba dedim sistem bunu kaldırır mı? Arkadaşlar peki yaptım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bunu şimdi sizlerle nasıl yapacağız onu göstereceğim. E, her zamanki gibi programları in ve gerekli modları indirmeniz için video altında gerekli linkler mevcut olacaktır arkadaşlar. Oradan web sayfamızdan indirebilirsiniz giriş yaparak. Dilerseniz hemen işleme geçelim. Web sayfamızdan indirdiğiniz Minecraft oyunumuzun içinde dört tane serimiz var arkadaşlar. Ee, en son sürümüne giriyoruz. bir nokta on dört dört Extreme sürümüne arkadaşlar. Herhangi bir kurulum gerektirmiyor. Sadece Launcher'a tıklayıp çalıştırıyoruz arkadaşlar. Buraya bir hemen isim yazayım. bilgitekno nokta com. Hemen şuradaki bu değil pardon. Şu bir nokta dört Optimum Fine H D U F iki yapıyoruz arkadaşlar ve play diyoruz. Modumuzu yapmadan önce oyunumuza bir kez girmemiz gerekiyor. Ki bize dosyalarımızı aktif etsin. Orada klasörlerini hemen burada gördüğünüz gibi klasör yer açıyor. Aynı şekilde update program files'ın içinde gizli olan bir dosya içerisinde de Minecraft klasörü açıyor. Oyuna girmeden önce şu ayarları yapıyorum arkadaşlar ben genelde. Option, dil. Önce dili bir Türkçeleştiriyorum. Şurada. Tamam.
Oyunu Türkçeleştirdikten sonra bu görüntü bana çok büyük geliyor. O yüzden görüntü ayarları diyorum. Ee, arayüz ölçeğini otomatik yerine bir tıkladığım zaman çok küçük oluyor. Bir tık daha yaptım. Bu benim için yeterli oluyor. Tamam diyorum. Üçüncü bir ayarımız oyun müziğini kapatmak oluyor. Programımıza bir kere girdik. Çıktık arkadaşlar. Şimdi şunu bir küçültelim. Ee, seçenekler diyorum. Kaynak paketleri diyorum. Burada standart default e, şu anki içinde yüklü olduğu map görselleri var. Burası da işte işte Programmer Artist'in The Classic Minecraft şeyini atmış. Bizim bunlarla bir işimiz yok. E, kaynak paketi klas-, klasörünü aç diyoruz. Şöyle bir Resource Pack dosyamızı açıyor arkadaşlar. Sonra tamam deyip tamam deyip oyundan çıkış yapıyorum klasörümü açtıktan sonra. beş yüz on iki, iki yüz elli altı, yüz yirmi sekiz isteğe göre ben beş yüz on iki tercih ediyorum. Atıyorum buraya. Aşağı indiriyorum. Diğer klasörüme geleyim. Hı. Oyunu başlattım. Klasörüme tekrar girip oyunumu başlatıyorum. Play diyorum. Önce size normal bir şekilde göstereceğim bunu. Daha sonrasında, e, bir de aradaki görsel gerçekçilik şeylerine bakacağız arkadaşlar. Hani arada fark oluyor mu olmuyor mu buna bakacağız. Çünkü bazılarında çalışmamış. Önce oyunumuzu tek oyuncu, dünya oluştur, hayatta kalma değil, yaratıcılık, yeni dünya, yeni dünya oluştur deyip girelim. Önce hemen bir tane ev yapacağız. Standart default paketinde arkadaşlar. Kendi Minecraft arayüzünde. Sonra oradaki, e, attığımız shader pack'ımızdan aradaki gerçekçilik görüntüsüne bakacağız. Gerçekten fark ediyor mu etmiyor mu? Bunu beraber göreceğiz. Şu anda burası A at. A at. Hello. How are you? Evet, konumuza dönelim. Burası gayet normal standardında. Buraya bir tane ev yapmak istiyorum ben. Bu ne? Kaplumbağa. Hello. Ay pardon, özür dilerim. Sevmek istemişim sadece. Hemen şuraya yapalım. Burası müsait. <clears throat> Ben direkt görüntü kalitesini şundan bakacağım. Ahşap tahta alacağım. Ahşap meşe tahtaymış. E, cam alacağım. E, kuvaz yok mu? Beyaz kuvaz. Olsun, bu da olur. Bir de kuvaz alacağım. Geri geldim. Şuraya bir şöyle ev yapalım. Minecraft oynamadığım nereden belli? Çok yavaş mı yapıyorum sizce? Tamam, bura kapısı olsun. Şöyle bir yukarı çıkalım. Şöyle.
Şimdi aradaki farkı buradan anlayacağız arkadaşlar. Şimdi evimizi yaptık. Şimdi oraya kapı koyacağız. Hatta çift kapı yapalım onu. Şöyle yapalım. Buralara cam döşeyeceğim. Tam burada kapımız olacak. Şuraya da şöyle çift cam yapalım. Buraya komple cam yapalım. Buraya gelelim. Buraya bunun aynı yapalım. bir iki bir iki şurası. Üstümüzü kapatalım. Evet. Şimdi bir yere yere tamamen ineyim. Şu kumları bir temizleyeyim. Merhaba. Evimizin ilk misafiri. Çıkmasaydın niye gidiyorsun? Evet. Bir de lamba koyacağım. Şu feneri bir alayım. Şimdi şuraya bir tane de ahşap almak istiyorum. Şu ahşabı alayım. Mesela şuraya, şuraya şöyle koyalım. Şuralara da koyalım. Evet. Kapı. Seni buraya hapsedeceğim. Çıkma. Evet. Şimdi. Domuzcuk. Merhaba.
Evet, evimiz böyle gözüküyor şu an. Bir de bu paketi aktif ettikten sonra bakalım nasıl olacak. Şöyle şuraya bir iniş yapayım. Evet, şimdi paketimizi aktif edelim arkadaşlar. E S C'ye bastığım seçenekler, kaynak paketleri. atmış olduğumuz paket burada. Paketi attım. Evet dedim. Tamam diyorum. Oyunuma reset atıyor. Oyuna girmesini bekliyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi menülerim değişti. Butonumda herhangi bir şey yok ve oyundaki görsellik arkadaşlar. Kapıya bakalım. Gördüğünüz gibi detaylar değişmiş arkadaşlar. İçeriye girelim. Camlar, ahşaplar, düzgün kuvaz. Özellikle kapı dekorasyonu ve ahşabın şeyleri çok iyi olmuş arkadaşlar. Ben çok beğendim gerçekten. Dışarı çıkalım. Suyumuz böyle olmuş. Bu ne? At bug'da kalmış. Ayı mı lan bu? Atmış. Vurunca anladım. O biraz değişik bir at olmuş. Ve benim hem kayıt aldığım için hem de oyuna direkt giriş çıkış yaparken şeyleri değiştirdiğim için ondan dolayı öyle şeyler oluyor arkadaşlar. Evet. Bence gayet başarılı. Diğer detaylarımıza bakacak olursak arkadaşlar ayarlara gelelim. Tercih meselesi. Görüntü ayarları, gölgeler. Açalım. dört x yapayım mesela bunu. Tamam diyeyim. Daha bir canlı oldu. Diğer ayarlarda seçenekler, görüntü, detaylar, bulutlar, gerçekçi, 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 bu açık, açık. Başka ne var? Gerçekçi, bu da açık, bu da açık. Yani ayarlarınızın hepsini gerçekçi moduna alabilirsiniz arkadaşlar. Kalite. Bunlar da tamam, bunlar da tamam. Bazı ayarlarınızı gerçekçi moda aldığınız zaman oyun bu şekilde daha çok gerçekçi olacak. Hatta biraz daha şey yapmak istiyorum. Görüntü ayarları, gölgeler. Hmm, en fazla dört x'miş. Bunları zaten ayarlayamıyorum herhalde. Tamam, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun gerçekten nereden nereye taşındı yani. Ve çok iyi duruyor. Yani gerçekten çok beğendim.
Oyun dünyanıza farklı bir boyut katıyor gerçekten yani. Diğer piksellikten çıkıp oyun biraz daha modern Minecraft'a dönüyor. Çık şuradan. Burayı terk et. Evet arkadaşlar. Minecraft gerçekçilik modu bu şekilde oluyordu. Bir videomuzun da sonuna geldik. Daha çok video gelecek arkadaşlar. Araştırıp sağlamını bulduktan sonra devamlı size paylaşıyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim diyerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.